Merhaba sevgili dostlar, Ulaşım Tutkunu kanalındasınız. Ben Ayberk. Bugün sizlerle beraber Tekkeköy Mağaraları T5 tramvay hattını gezeceğiz Minecraft üzerinden. Kendim yaptım. T4 hattını size göstermiştim 31 Ocak Pazartesi açılışını yaptık. Şimdi ise 4 Şubat bugün. Siz tabii izlerken böyle olacak. Ki zaten de 4 Şubat'ta açmış gibi sayılacağım. Evet, 31 Ocak'ta T4 Tekkeköy Çarşamba Havalimanı arasındaki etabı açtım. T4 Çarşamba Havalimanı etabı. Orayı açtım size. 6 tane istasyon vardı. Tekkeköy dahil. Tekkeköy tabi saymıyorum ama yeni 5 istasyon var. Tekkeköy 1, ikincisi Denizcilik Okulu, Nedime Serap Ulusoy Anadolu Mesleki Teknik Mesleki Denizcilik Okulu'ydu. Denizcilik Lisesi, Meslek Lisesi. Ondan sonra Tarımsal Araştırma, Çiftlik, Çınarlık Mahallesi ve Çarşamba Havalimanı Çınarlık Mahallesi genel olduğu için ben hepsine bağlamamıştım. Onu da söyledim. Şimdi T5'e giden bir yaya alt geçidimiz var. Onu kullanacağız. Dostlar bu arada arkadan şarkı çalacak. Tabii montaja koyacağım. Çünkü ben kayıt esnasında şarkı koyuyorsam sesim bazı yerlerde basık çıkıyor. Kulaklık taksanız da belki T4'te kulaklıktan şikayetler gelebilir. Kulaklık takarak dinleyenler varsa. O yüzden bu sefer böyle deneyeceğim. Olur diye önceden önlemimi alıyorum. Tabii siz T4'ten sonra izleyeceksiniz. Zaten bunların çekimleri çok çok zaman önce olacak. Şimdi T5'ten geçtik. Bayağı ışıklı bir geçidimiz var. Buradan artık bu T2 ve T4 hattından yaya alt geçidi oluyor buradan. Evet, burası Tekkeköy dostlar. Tekkeköy ayrı bir istasyon ve benim tasarımımla kenar platform bir şey. Sizlerle beraber Ender İncisi ile istasyonları tanıtacağım. Böyle daha kısa sürer. Çünkü öyle uça uça yavaş sürdü. Bayağı gördüm yani en kısa hat bile çekilirken bayağı uzun sürdü. Evet, bu hattımız dostlar Tekkeköy Otogarı. Tekkeköy Otogarı'nın bir adı yok. Belediye Otogarı olarak biliniyor. Sıradan bir otogar. Yani Tekkeköy Otogarı çok kullanılmıyor. Bu sebeple Samsun Otogarı'na çok da benzemiyor. Samsun Şehir Otogarı'na. Bu açıdan Tekkeköy Otogarı öyle sıradan bir otogar.
Şöyle gene isterseniz 3. istasyonumuza uçarak gidelim. Şöyle. Uçarken de böyle daha güzel oluyor. Evet. Şöyle sizi istasyon yakınına atıyor. Ben öyle daha hızlı tanıtabiliyorum bu sayede. Şuraya alacak beni. Evet. Burası da evet gene güzel aldı. Tekkeköy Meydan. Arkadaşlar aslında ben bunu T5A ve T5B diye planlıyordum. Sonra Antiye Kilisesi'ne baktığımda T5A Tekkeköy Mağaraları'na gidecekti. T5B'de Antiye Kilisesi'ne gidecekti. Öyle bir hat olacaktı. Ben fakat Antiye Kilisesi'nin çok ilgi çekmediğini ve ki bayağı bir köy yolundan geçtiğini gördüğümden yapmamaya karar verdim. Tabii bir oyun içindeyiz ama gene de yapmamaya karar verdim. Burası Tekkeköy Meydan. Normalde Samsun Caddesi 2 demem lazım. Fakat meydana yakın olduğundan ve hele ki bir tramvay yaptığım için bu şekilde isimlendirmem daha doğru olur. Şimdi devam edelim. Şöyle yeni istasyonumuza doğru gidelim. Gene evet şu şekilde tamam, daha fazla ender incisi kullanmayayım. Çünkü yapamıyorum. Tamam, artık uçalım biz bence. Şöyle gidiyoruz. Tamam. Artık uçacağım. Yakınlarındayız zaten. Evet, burası da Tekkeköy Belediyesi. Arkadaşlar aslında burayı yapmayacaktım. Direkt Çay Mahallesi'ne gidecekti. Ben Tekkeköy Belediyesi'ni yapmaya da karar verdim. Bu karşısında Tekkeköy Belediyesi var normalde. Ona temsilen bir durak yaptım. İstasyon yaptım. Yani bu benim planlarım. Nasıl Atakum Belediyesi varsa ben de Tekkeköy Belediyesi varken karşısında Tekkeköy Belediyesi'ni yapayım dedim. Şimdi ise 868'e geçeceğiz. Z, tabi bunun ben bu tarafa doğru Z konumundan yaptım. X, Y, Z var. X bizim aslında bu kenar şeylerini gösteriyor. Y derinlik, Z de kenar. Bakın buradan gidersem Z, şu şekilde gidersem X oluyor. Zaten Y'yi biliyorsunuz. Evet. Mesela ne yaparım? Burayı kırsam 4 4 değil mi ya? Burada kırım 3 olur, 2 1 0. Evet, bu oyunda böyle. Şu an düz dünyadayken böyle oluyor. Ama normalde eksi 64'e kadar blok kazabiliyorsunuz. Zaten o yay alt geçidini de bunun sayesinde yaptım. Bu istasyonda neymiş? Evet. Çay Mahallesi'ne geldik. Dostlar, Çay Mahallesi Tekkeköy ilçesine ait bir mahalle. Burada muhtarlık bulunduğundan ben Çay Mahallesi yaptım. Çay Mahallesi'nden sonra yavaşça Tekkeköy Mağaraları'nı görüyoruz. Aslında buradan sonra direkt girecektim fakat ben mahallesini de gördüm. Mahalle içinde tramvay istasyonu açıp dedim Çay Mahallesi diye. R21 hattında Tekkeköy Çay Mahallesi yazar. Bu şekilde kurguladım. Şimdi gidiyoruz dostlar. Hatta burayı Ender İncisiyle bitirelim. Şöyle Ender İncisi. Şöyle havadan atacağım. Ne atacak beni? Hiçbir yere atmadı.
Ben, o kadar da havadan atmayacağız işte. Buradan sonra dönüşe geliyoruz dostlar. Aslında bu beni biraz daha şey attı bu. Biraz daha uzağa attı. Şöyle oluyor dostlar. Şurada bir dönüş var. Buradan tekrardan gidiyor. Bu şekilde dönüyor. Buradan Tekkeköy mağaralarına gidiş oluyor. Ben neyse biraz daha kullanayım şunu. Yakınlarına doğru artık kullanmamaya başladım. Zaten gerisini konuşmadan direkt gideceğim. Tamam, şuraya şöyle gidelim. Evet dostlar, geldik. Son istasyonumuz Tekkeköy Mağaraları veya uzun adıyla Çay Mahallesi mi? Dostlar tersten gitmişim. Tersten tersten. Neyse biz şöyle şey yapalım artık. Ender incisiyle o makasla tekrardan bir gelelim biz. Şöyle. Yani yanlış gittiğimin neden daha şimdi fark ediyorum yani. Binlere gideceğiz bir de yani böyle. O yüzden ender incisi kullanıyorum. Heh, geldik değil mi? Hayır, orası başka bir şey. Buradan dönüş yapıyorsunuz. Ben de fark etmiyorum yani. Buradan sonra bir dönüş yapıyorsunuz. Bu şekilde artık Tekkeköy Mağaraları dediğimiz istasyona ulaşıyorsunuz. Ben gene tabii ki de bu sefer iyi yaptım. Artık yürümek hakkımızdı. Burada da 1200 şey aldım. 1240 aldım. 1200, evet, buradan da 1268 aldım. Yani her birini gene bildiğiniz üzere öyle şey yaptım. Burası da Tekkeköy Mağaraları. Evet dostlar, niye bu şekilde? Çünkü ben bunu gene yumuşak G'nin olayı, yani yumuşak G şey yapıyordu, kalınlaştırıyordu. Ben de bu şekilde yazdım. Yani inceleştiriyordu. Bu iki ince yapıyordu yazıyı. Bu sebeple ben de şey yapmadım. Yumuşak G küçük yazdım. Tabii klavyemi bana vermiyor şu an telefonum. Yoksa yazabilirdim, size bunu gösterecektim. Klavye, heh. Şimdi mi gelir klavye ya? Bug'a girdi oyun. Oyun bug'a girdi dostlar. Heh. Oyun dondu. Heh. Şimdi oldu dostlar. Bunun sayesinde bir cam kırdım. Oyun şimdi kafayı yedi dostlar. Tabii şey olunca size bir şey göstermek istedim. Şu camı yerleştirelim. Gerisini şuna atalım. Size şimdi göstereceğim dostlar. Ha. Tekkeköy bu şekilde yazdığımda mı daha iyi anlarsınız? Şu soldakini mi? Yalnız vermiyor değil abi, kafayı yedi kafayı. Şu yani ne diyeceğiniz soldakidir. Çünkü daha iyi okunuyor. Şimdi dostlar artık ben susuyorum. Geriye dönüş turumuzu başlatıyorum. Artık sadece şarkı duyacaksınız. Dönüşte benim sesim gelecek. Şimdi başlıyoruz.
Evet dostlar, geldik şimdi T2 ve T4 hattı aktarması yaya geçidi. Bu yani bizim T5'te aktarma yaptığımız, T5'e aktarma yaptığımız yer yaya alt geçidi. Gene aynı şey. Dostlar bu arada yani bu arada kırdığınızda benim bu ender şeyini kaldırmam lazım. Şöyle sizin için bir tane kıracağım. Ender incisi geliyor ama. Daha sonra ben bir kaplama yaptım. Bu şekilde şey olmuştu falan. Ha, böyle değil.
Bu yanlar aslında şeydi. Şeydi de bu herhalde kaplama olduğu için de bu kaplaması bozdum ben. Şimdi burayı, bu zemin aslında şey. Ama ben bu eksi 64'e kadar blok koyabilmenin gücüyle eksi 5'e kadar bile şey yaptım. Ve bu şekilde alt geçidimi düz bir zeminde bile alt geçit yapma fırsatına sahip oldum. Evet dostlar, videomuzu burada bitiriyorum. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın demeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu bildirim zilini tüm olarak ayarlamayı unutmayın ki her an her yerde sizinle olsun bu video bildirimleri. Videoları almak için bildirimleri açmanız lazım. Bildirimleri tüm olarak açarsanız ki telefonunuzda bildirimleri eğer çok gizli tutmuyorsanız benim videolardan haberiniz olabilir. Evet dostlar, bu oyunu yaparken bayağı Oğuz'un da yardımı dokundum Metrocu Oğuz Keter. Üçüncü etapta biraz geldi tıp fakültesini onun sayesinde yaptım. Lojmanları beraber yapmıştık. O şekilde biraz yazdığımı dokudu. O tıp fakültesinde diş hekimleri arasında bir tünel vardı. O tüneli yaptı. Yurtları onunla beraber yaptım. Üçüncü etapta bayağı bir yardımı dokundu onun. Bayağı desem tamamında birazcık dokundu yani. Birinci etapta gene ben yaptım birazcık. Biraz da o bana yardımcı oldu. Viyadüklerde olsun gerek o yön değiştirmelerde sağ olsun yardımcı oldu. İkinci etapta çok gelmedi. Onu ben ikinci etapta Asar Ağaç'tayken çağırdım. Ama bundan önce Kılıçdede, burada Samsunspor, Mavi Işıklar, Balıkçı Barınağı ve şeyde buralarda üst geçit vardı. Evet, 4 tane üst geçit vardı. Belediye evleri, evet, belediye evlerini saymayı unuttum. Samsunspor, belediye evleri, Mavi Işıklar, evet, bir de Balıkçı Barınağı. 4 tane üst geçit vardı. Bunları da onun sayesinde yaptım. Balıkçı Barınağı hele ki en zor oldu. Bayağı uzun yapmaya çalıştım. Temsili bir uzunluk değil de gerçekçi bir uzunluk kullanmaya çalıştım ve gerçekteki gibi oldu. Evet dostlar, hepinize iyi günler. Hoşça kalın. Bu tarz videolar Minecraft, Roblox gene yayında olacak. Bu metro tramvay videoları da yakında gelecek. Daha fazla otobüs videosu da gelecek bu Çerkezköy'den. Bu şekilde söyleyeyim. İyi günler, hoşça kalın.